Bugün size domatesli şehriye çorbası yapacağız. Malzemelerimiz 5-6 su bardağı su, 1 kase şehriye, 2 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, biraz tereyağı ve yazdan dondurduğumuz kabuklu domateslerimiz 5-6 adet. Bu çorbamız çok az malzemeyle ve çok pratik, aynı zamanda çok lezzetli bir çorba. Malzemelerimiz gördüğünüz gibi her evde bulunan, kolayca ulaşabileceğimiz malzemeler. Ayrıca lezzeti gerçekten çok güzel oluyor. Kıvamı aynı şekilde sevdiklerinize afiyetle sunabilirsiniz. Çorbamızın yapım aşamasına başlıyoruz. Daha önce buzluğumuzda dondurduğumuz domateslerimizi tenceremize alıyoruz. Ocağımızı açıyoruz. Yarım bardak kadar su ekleyip kapağımızı kapatıyoruz. Bu 10 dakika domateslerimiz yumuşayıncaya kadar bekliyoruz. 10 dakika yarım bardak suda kaynattığımız domateslerimizi şimdi blenderdan geçireceğiz. Evet, şimdi domateslerimizi blenderdan geçiriyoruz. Blenderdan geçirdiğimiz domateslerimizin üzerine 3 bardak su daha ekliyoruz. Kaynamasını bekliyoruz. Kıvamını bakıp kendiniz ayarlayabilirsiniz. Çorbamız kaynamaya başladı. Bu aşamada malzemelerimizi ekliyoruz. 2 kaşık kadar tereyağı. Şehriyelerimiz pişene kadar kaynadıktan sonra çorbamızın altını kapatabiliriz. Çorbamız pişti. Servise hazır. Şu an altını kapatabiliriz. Servis kasemize alabiliriz. Çorbamız servise hazır. İsteğe bağlı üzerine isterseniz kaşarla rendeleyebilirsiniz. Tamamen sizin tercihiniz.